Kamera.
Necla'nın buradaki konumu, yeri, şekil alana kadar buradayız.
O çocuk yüzünden ölecek. Yaz bir yere. Anladın?
Abi çatışıyorlar, telsiz bağırıyor abi.
Ha, bir tek bu kaldı bizim. Sahnemiz kaldı. Çok mutluyuz.
Nasıl hocam sinema tadı? Buradan katılmayayım mı böyle? Çavuş bak seni çağırıyor ya. Çünkü ben ondan daha kıdemli olabilirim ama ben gitmiyorum, o yüzden demiyorum. Dramaturjik altyapı hazır hocam. Arz eder.
Dayanacak gücüm kalmadı buramda. Ne demiş kamyon? Ön tekerim çok şekerim, hadi bize gidelim.
Direkt emredin komutanım, şu kitapları alır mısın? Emredin komutanım. Tık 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 tık, sen de kitaplar.
Koçlar bastı burayı. Hep koçlar bastı. Kayda giriyoruz.
Zaten İsmail abiyle kalıyor. Yurda abi bu da senin. 3, 2, 1. Usta sen başla. İçerisi buyurun. Laf alalım, falan, laf alalım falan. Bas, bas, bas.
Hala 1-1. 3 gol daha atmamız lazım. 3. 3 gol.
Kimle kim maçı?
Trabzon Benfica. Trabzon.
Çatışmaya gidiyoruz.
Operasyon dönüşü görüşmek üzere. Ölmezse sağ kalırsa.
Günaydın. Gel lan buraya. Kepenkleri açmadım da ama giyiniyorum.
How could I be?
Kim komutanım?
Hamza nerede lan?
Hamza yürü lan! Ben gidiyorum komutanımın yanına.
Osman! Ah Osman abi.
Uçak geçiyor.
Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsen, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse, elimden tut yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa.